Köyümüzün okuluna gidiyoruz bugün. Sivas ekibinde gelmişler köyümüzün resimlerini çekmeye.
Geç geç geç.
Üst tarafa.
Sene ben kaç senesinde?
Sen kaçta başladın?
1957'de.
Naci abi ama sındır yok.
He?
Sındır.
Ya merhem, merhem diyorlar buna.
Neler, neler?
Neden?
Merhem, he.
Merhaba.
Bunu o yaptığımız şey var ya
Sapları aktarıyorduk.
Şu sandıkta bir şey var mı abi? Boş mu?
Yok ya, boş herhalde, boş.
Boş Rahat durmayanları koyuyor.
Karacaören nahiye olmadan önce 1904'te Abdülhamit tarafından emir verilip yapıldıktan sonra 1928 yılında öğretime başlanmış. Ben 1957 senesinde burada okula başladım. Birinci sınıfı, beşinci sınıfı da burada bitirdim. Ondan sonra İmranlı'ya ortaokula gittim. Çok güzel bir duygu. Bir tek Karacaören halkı değil, çevre olarak herkes burada okudu. Yani 28 para köy. O zaman hatta 52 köymüş. O 52 köyde daha sonra ilçeye bağlanmış, Zara'ya bağlanmış. 28 para köy, Karacaören Nahiye Merkezi olarak herkes burada faydalandı. O köylüler gelip burada okula gidiyordu. O fakir fukarayı burada, o çoluk çocuğu burada ağırlanabiliyordu, misafir edilebiliyordu. Valla en son 80, 82 miydi, 83'lerde burayı terk edildi. Öğrenci kalmadı. Öğrenci kalmayınca terk edildi. Ortaokul yapıldı. Ortaokul yapıldıktan sonra ilkokul da oraya gitmeye başladı. Ve daha sonra da burası terk edildi kaderine. Daha sonra Karacaören halkı İstanbul'da dernek kuruldu. 1972'de o dernek sayesinde burası onarım yapıldı ve düzeltildi. İşte bazı faaliyetlerimiz oldu ve en sonda Kültür Bakanlığı buraya el attı. Sübyan Okulu olarak bu çevrede ilk olarak bir Sübyan Okulu'nu Kültür Bakanlığı dizayn etti ve tarihi şeylerimizi burada gösteriyoruz ve hizmetlerimizi, köy toplantılarımızı, şu bumuzu hepimizi burada yapıyoruz.
Vallahi bu mektep tabii bizim yaşımız buna göre küçük. Fakat okudum ben 1967'de birinci sınıfta başladım 3'e kadar. Ben daha önce şu dağın arkasında göz yatağı var. Divriğe bağlıydı. Orada ikamet ediyordum. İşte ilkokul olmadığı için orada burada başladım. Burası Kültür Bakanlığı tarafından tamir edildi. Daha önce dernek yapmıştı. Şimdi Kültür Bakanlığı yaptı sağ olsun.